Hepinize selamlar. Burası Alternatif Peron, ben Douglas. Yanımda işsiz muhabir var. Yine can sıkıcı bir konu mu desek, bir davet forumu mu düzenliyoruz desek, ne desek bilemiyorum çünkü gerçekten manasız şeyler oluyor. Sen ne diyorsun işsiz muhabir?
Hoş bulduk sevgili Douglas. Şunu diyorum, insanlar gündem olmaya çalışıyor, bazı davetlere icabet etmeyebiliyor.
Ve biz diyoruz ki yani gel falan davet ediyoruz abi Twitter'dan, oradan buradan. Adam yani Muhammed Raşit, tövbe haşa diyeceğiz artık. Allah'ın arkasına sığınıyor. Allah izin verirse diyor. Allah'tan izin alabilirsem ya da Allah'ın izin verdiği zamanda falan. Şimdi onu da o şekilde yazmıyor gerçi.
Ya bazı işlerimizi bak bizler de bazı işlerimizi Allah izin verirse yapacağız tarzında cümleler kullanıyoruz. Fakat bu arkadaş sanki direkt tövbe haşa birebir iletişime geçiyormuş gibi
Hayır,
izin alabilir getiriyor.
akabinde işte Atatürk'e hakaretler, insanların özgürlük alanına hakaretler, kimin nasıl giyineceğine falan karışmalar. Sonrasında zaten İsa Mesih denilen kişiyim ben diyor ya ama İsa adına hiçbir şey konuşamıyor. Ya gelip bunları tartışalım. Hatta bunları bile tartışmayalım ya. Gel biz seni tanıyalım istiyoruz ya. Bunun istediğin her şeyi de ki bize. Şu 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 şunları sormayın bana. Ben buna da kabulüm lan artık. Gazeteciliğin bütün kurallarını alt üst ederim senin için. Muhammed Raşit. Sen yeter ki gel. Çünkü Almancı Tolga artık seni istemeyecek galiba. Hakan Şükür falan çıkacak onun yayınına yani. Sen artık pabucunda mı atıldı? Sen Hakan Şükür'ün yanında nesin be kardeşim ya?
Buradan Çukur'a ben de sesleniyorum. Valla benle de görüşebilir. Eğer bir işsiz muhabirle görüşmek isterse ben de buradayım. Ben Hakan Şükür'le görüşmek isterim.
Her yerde görüşür müsün?
Her yerde görüşürüm. Hiç sıkıntı yok.
Abi
İstediği her kanalda konuşurum.
şimdi yani Muhammed Raşit'in ben hayat hikayesini tanımak istiyordum. Onu daha öncesini bilmek istiyordum. Çocukken ne oldu, ailesiyle arası nasıldı, akrabalık ilişkileri nasıldı? Yani gidip İsa'nın hayatını okumak zorunda değilsin bizim yayınımıza çıkmadan önce. Ya da ne bileyim Kur'an-ı Kerim'i tekrar okumak zorunda değilsin. Ben o kadar sıkıştırmayacağım seni. Çünkü bunlardan çok haberin olmadığını biliyorum yani.
Ben söz veremiyorum.
Ha, biliyorsan da gel.
Tabiri caizse bu hadsizlere, biz hadsizlere gel haddimizi bildir. Gel yüzümüze çak bilgilerini. Tamam mı? Ben biliyorum kardeşim de. Susun de. Bilginle konuş. Öyle oradan laf dolandırmalar. Bize hakaret etmeler, alttan alta giydirmeler olmasın ya. Açıkça yüz yüze konuşalım istiyoruz. Bizi başkalarıyla karıştırıyorsun bir de galiba. Başkaları seni bir zaman trollemişler. Biz onlar değiliz. Biz başka kişileriz. Alternatif peron burası. İşte birisine zannedersem bana putperest yakıştırması yapıyor. Atatürk'ü seviyorum diye sadece. Atatürk'ü sevmek bir putperestlik değil. Atatürk'e bir put olarak tapan yavşaklar var mıdır?
Sen
Vardır. Ama
putperestsin. Şey neydi? Elçi tarzında bir şeydi.
elçi, ona goy goyuna bir Zülkarneyn demiştik bir podcast'te.
Yalnız kalıyor. Acaba ben ne olacağım?
Muhammed Raşitçiğimiz de bunu ciddiye almış.
Bana bak.
Sahte elçi.
Ben ne olacağım?
Sen din bilgisi zayıf.
Douglas.
Sen işte kavimci bir şerefsizsin sen yani.
<laughs>
Kavmiyetçisin sen. Şerefsiz demez herhalde. Koca İsa Mesih Mehdi. Hem Mesih hem Mehdi ha, onu da unutma. Mehdi Mesih. Aman aman diyeyim. Nasıl oluyor abi Mehdi Mesih? Bana onu da açıklasana. Ona soramıyoruz, sana soralım bari. Biz ona sormak istedik hep. Aylardır, aylardır demeyeyim yani. Günlerdir ona sorun.
Douglas.
Sorca ya, nasıl Mehdi Mesih olunuyor?
Sevgili Douglas. Ben Mehdi bak
Çünkü bak, buradan şunu da bildireyim. Dur sana soracağım bu soruyu da. Ona bir cevap vereceksin. Sen nesin? İşsiz muhabirsin değil mi? Abi Mehdi mi Mesih mi? Birisini alsın, diğerini sana bıraksın. Bir işin olsun senin de ya. Ne bu iki? Ya ATM memurluğu mu bu ikisini de birden yapıyor? Maaşı mı az?
Zülkarneyn'i de kaptılar zaten. Zülkarneyn'i de kaptılar. Ya bak sevgili Douglas, ben bundan aylar önce de bir ayet-i kerimeden bahsetmiştim, hatırlıyor musun?
Tekrar bahseder misin?
O ayet-i kerimede bazı konular ve bazı söylemlerim o gün yanlış anlaşılmıştı. Sevgili Almancı Tolga kardeşimiz, abimiz tarafından. Fakat daha sonra bunun hangi anlamlarda söylendiği bir podcast'te ona açıklandı. Aramızda bir problem yok. Fakat bugün açık açık söylüyorum. Bunu kendini Mehdi ve Mesih olarak lanse eden arkadaşa hitaben tekrar okuyorum. Tekrar okuyorum. Lütfen hem o kendini Mehdi Mesih zanneden zat-ı muhterem dinlesin hem de arkadaşlarımız dinlesin. Diyorlar ki bak En'am suresi 93. ayet.
Allah hakkında yalan uyduran veya kendisine hiçbir şey vahyedilmediği halde bana vahiy geliyor diyenler, bunun iddiasında bulunan kimseden bir de Allah'ın indirdiğinin benzerini ben de indirdim diyenden daha zalim kim olabilir? Sen o zalimlerin ölümün şiddetli sıkıntılar içinde can çekiştikleri ve meleklerin onlara pençelerini uzatarak haydi çıkarın canlarınızı, Allah hakkında gerçek dışı sözleriniz ve onun ayetlerini büyüklük taslayıp kabul etmeyişiniz yüzünden bugün aşağılayıcı bir azapla cezalandırılacaksınız dedikleri zaman onların halini bir görsen diyor. İşte o kendini Mehdi Mesih zannedenler için geçerli bu ayet-i kerime.
Şimdi ayette hani zalimce bir tavırdan bahsediyor ya, bu yapılan bu saçma ve zalimce tavırdan bahsediyor ya hani. Bizim zat-ı muhteremimiz ne diyor biliyor musun? Asıl zalim bizmişiz. Ben ve benim gibilermiş. Atatürk çizgisinde olanlarmış ve hatta Atatürk'ün ta kendisi zalim ve gaddarmış çünkü bir dayatma varmış. Abi neyin dayatması var ya bu ülkede özgürce yaşama hakkını demeyeyim, imkanını bize sağlayan Atatürk değil miydi bu ülkeyi kurarak? Şimdi sen bu söylemlerle bile bunları söylerken bile aslında buradan aldığın özgürlük alanından bunları söyleyebiliyorsun.
Ben sana şunu söyleyeyim.
Ve bize hadsiz diyebiliyorsun sen.
Bak ben sana şunu da söyleyeyim. Bu kendini Mehdi Mesih zanneden Mehmet Raşit mi? Mustafa Raşit mi? Neyse,
Muhammed Raşit.
her neyse, tamam mı? %100 eminim. Bak %100 eminim. En'am suresinin 93. ayetini bilmiyor bile. Bilmiyor bile. Ne olduğundan haberi bile yok. Bak haberi bile yok. Ne olduğundan haberi bile yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bunlar psikolojik rahatsızlar. Bunlar şizofrenler. Bunlar paranoyaklar.
Bu kadar emin misin yani?
Evet, bu psikolojik bir rahatsızlık.
Abi sonra bunları böyle diyoruz diye adam bize şeytan diyor ya. Keçi koyuyor oraya şeytan. Şeytanın küçük keçi türü müyüz biz? En azından koyun değiliz.
Hangi türüyüz?
Koyun koyun.
Hangi türüyüz acaba? Ha? Boğer mi, kıl mı, Malta mı, Halep mi, Alpin mi?
Ama yani ama şöyle bir durum var.
Hangi türüyüz?
Keçi inatçıdır. Ben hiçbir zaman şunda inat etmedim. Ben Mehdi'yim, Mesih'im, ikisi birdenim falan filan. Kur'an'ın neyine dayandırıyorsun sen abi kendini? Ya da Mesih'im diyorsun. İncil'lerden ne biliyorsun sen? İsa'nın hayatından ne biliyorsun?
Bunları sormayacağım hatta ya. Gel de ki bana İsa'nın hayatında hiç sorma de. Bilmiyorum çünkü de. Ben sormayayım. Senin kendi Muhammed Raşit hayatından sorayım. Onu da hatırlıyor musun hatırlamıyor musun emin değilim. Ailende ne travmalar yaşadığını soracağım sana. İstiyorsan uydur şimdiden kafanda kur bir hikaye. Tamam mı? Kendini acındır, ajitasyon yap ya da gerçekleri anlat ki tanıyalım seni. Nasıl istiyorsan ya gel burada yayın çarpıt. Hakan Şükür'ün yaptığı gibi. Yani ne bileyim abi gel işte yani. Korkma, kaçma. İnanıyorsun ya, inançlısın. Senin Allah'ın demek de istemiyorum ama sen başka bir Allah'a inanıyorsun gibi geliyor bana.
İnandığı da meçhul.
Doğru, doğru. Belki de troll yapıyor, belki inançsız bir insan Mehdi ayağına yatıyor. Bilemiyoruz. Bunları soralım mı diyoruz herife?
Benim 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 İstanbul'da bir arkadaşım var.
Soramayacağız.
Fatih'te oturuyor. Tamam mı? Çocuk diyor ki bu semtte diyor 20'ye yakın Mehdi tanıyorum diyor.
Kardeşim bu ne ya? Türkiye Mehdi Mesih cenneti mi? Ben bunu algılayamıyorum.
Bu semtte, bu semtte
Dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar Mehdi Mesih olduğunu iddia eden insan yok ya. Bir tek Türkiye'de var. Bu ne lan böyle?
bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bu tip yalancı Mehdiler var ya, bu tip yalancı Mehdiler mistik paranoya denilen bir akıl hastalığı var. Freud burada olsaydı bilirdi. Mistik paranoya denilen akıl hastalığına sahipler. Böyle bir şey olamaz ya.
Şimdi sana diyecek şeytanın asli kullarından biri bu. Yeni buldular bunu. Bu da geldi. Bana karşı çıkıyor. Beni aşağılamaya çalışıyor. Ben doğru yoldayım bakın. Ya kardeşim sen Almancı olmasa seni kim tanırdı be? Kim tanırdı be?
Ama bak şimdi paranoyanın bazı belirtileri var. Sevgili Douglas. Sana sayayım. Bir, paranoyaklar zekidir. Tamam mı? Zeka seviyeleri IQ'ları yüksektir. Bu hastaların çoğu zeka ölçümlerinde IQ seviyeleri yüksek çıkıyor.
Konuşma bozuklukları yok değil mi?
Hayatta hayatta başarı elde edememiş kişilerdir bunlar. Çoğu zaman üniversite tahsilini yarıda bırakırlar.
Bana tanıdık geliyor ama boş ver devam.
<laughs> Yalancı Mehdiler bütün dikkatini hezeyana yönlendirmiştir. Bu hususta en küçük bir ayrıntıyı hatırasında tutar. Buna da hipermnezi denir diyor. Bu hastalarda bir araz da heyecana uygun moral uydurmaktır. Uydurduğu masala çoğu zaman kendi de inanır ve çevresinin inanmasını da sağlar diyor.
Tamam tamam. Yok bu akıl hastalığı yok ya Muhammed Raşit'te. Muhammed Raşit öyle çok şeyi hatırlamaz. Aklında tutmaz.
Hatırlar, hatırlar, hatırlar.
Estağfurullah.
Abi Almancı Tolga'yla yayın yaptık diyorum biz. Aa ne zaman yaptınız diyor. Ya biliyordun ya yayını, şimdi maval okuma burada.
Yok.
Biliyordun yayını. 5 ay önce yayın yaptık. 5 ay önce yayın yaptık Almancı Tolga'yla. Bilmiyormuş ayağına yatıyorsun bir de.
Yani mesela burada gene geçiyor, diyor ki paranoyaklar tavsiye ve telkini hiçbir zaman dikkate almazlar. En akıllı, en üstün kendileridir ve böylece hiçbir şeye ihtiyaçları yoktur diyor. Bilmem anlatabildim mi? Ha, paranoyaklar mesela kullara teşekkürü bilmezler. Kendilerine ikram edilen her nimeti kendilerine gösterilen her yakınlığı mehdiliklerine bağlarlar. Herkes ona hizmet etmelidir. O Allah'ın sevgili kulu ve yeryüzündeki halifesidir diyor.
Abi İslamiyet'te, akidede Mehdi'ye inanmak zorunlu bir şey değil ki zaten. Yani böyle bir şey var mı? Nereye dayandırılıyor? Ya bu adam neye göre Mehdi ve neye göre Mesih aynı anda? Soralım diyoruz. Herif gelmiyor ya. Buna verebilecek bir cevabı mı yok yani? Sen ne diyorsun? Yani her şey aslında ortada. Bu adam paranoyak mı diyorsun?
Cevabımı açık açık verdim. Ben bilimsel olarak bakıyorum şu anda olaya. Bilimsel olarak baktığın zaman bu adam paranoyak aga. Paranoya hastası. Hezeyanları var. Belli yani. İşimiz gücümüz yok. Allah'ın şizofrenleriyle, paranoyaklarıyla uğraşıyoruz. Hayır, işin kötü tarafı bunlara inananlar da var ya. Bunlara inananlar da var ya. Yazık günah ya bizim insanımıza. Cidden yazık günah bizim insanımıza. Bunların peşinden gidiyorlar.
Bulgaristanlı Ali diye biri var. Bunun müriti. Ya nasıl oldu bu iş yani? Mesela onu da getir.
Ya ben şunu da ben şimdi merak ediyorum. Şimdi neydi adamın adı? İskender Evrenseloğlu. Hatırlıyor musun?
Evrenesoğlu.
Ha, neyse. Bu adam da kendini Mehdi Mesih ilan ediyordu. Adnan Oktar hani bir zamanlarda gene olabilirime getirdi olayı.
O, bak ama sonda dedi ki ben asla böyle bir iddiam olmayacak dedi.
Mem şey,
Ya şimdi bir de nasıl hangi şeyle sen direkt olarak Mehdi'yim diyebiliyorsun ya?
şey, Mehmet Ali Ağaca ya da Hasan Mezarcı en büyük örneği ya.
Hasan Mezarcı bir de şimdi bazı kuralları da iptal edebiliyormuşmuş.
<laughs> <laughs> Kuralı iptal ediyor ya. Dini hükmü iptal ediyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
O daha çok özgürlük alanı açarken bizim Muhammed Raşitçiğimiz özgürlükleri kısıtlamak istiyor. Hangi yüzyılda yaşadığından habersiz. İnsanların giyim kuşamına hala karışabiliyor. Abi senin nefsin yok mu nefsin? Sen bu kadar mı nefissizsin? Nefsine hakim olamıyorsun pardon.
Ben sana söyleyeyim, ben sana söyleyeyim mi?
Nefsine hakim olamıyorsun.
Bu kendini Mesih olarak iddia eden arkadaşlar var ya, aslında bunların gözünden geçen peygamberlik ama Müslümanların son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu bildiğini bildikleri için ne yapabiliriz? Mehdilik, Mesihlik boş ya. Mehdi Mesih olalım biz en iyisi diyerek Mehdi Mesih oldukları iddiasında bulunuyorlar.
Birisi ne olsun bari. Çünkü ikisini birden yine yapamıyor ya hani tam ne yaptı da belli değil, ne oldu da belli değil.
Hatta şeyde Mehdiliği
Rab'den tebliğ diyor ya sen nasıl bir tebliğci olabilirsin ya? Gel anlat. Sen insanları aşağılayarak, insanlara hakaret ederek mi tebliğde bulunacaksın?
ya şeyde Mehdiliğini ilan etmişti galiba, değil mi?
Bu mudur tebliğcilik?
Douglas. Necati Şaşmaz da bir ara ilan mı etmişti? Nasıl olmuştu? O da Mehdiliğini ilan etmişti. Bak yani bu şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Billahi şaka gibi. Tövbe ya Rabbi tövbe. İnsanları yemin ediyorum şirke koşturuyorlar. Küfre koşturuyorlar. Yapmayın. Bak şirke koşturuyorsunuz insanları. İnsanları dinden çıkartıyorsunuz. Ha, sizin de göreviniz o.
Şimdi
Sizin de göreviniz o.
bak o zaman asıl şeytan
Asıl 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 şeytan sizsiniz.
ama bir dakika şimdi. Hayır tam tersi derse o zaman ben de diyorum ki ona cevabı kendi kanalında verme. Gel burada ben yine açıkça hiçbir yerde kesme kırpma yapmadan tüm cevabını burada yayınlayacağım ben senin.
Canlı yayınla. Gelsin. Gelsin. Ama benim sorduğum sorulara da cevap verecek. Benim sorduğum sorulara cevap verecek. Ya 3 tane soru hakkı istiyorum sadece.
Kaçmadan ve kıvırmadan mı?
3 tane soru hakkı yeter bana. 3 tane soru hakkı yeter bana.
Bu kadar açık ve net, kısa ve öz mü diyorsun?
Kazanır. Üçünden birine cevap verebilsin. Kabul edeyim ya. Bu kadar. Üçünden birine cevap verebilsin bak. Doğru cevap versin bile demiyorum. Cevap verebilsin.
Yazık günah ya. Veremez. Nereye veriyor agacım? Nereye veriyor ya? Nereye veriyor? Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? İşte bunların şerrinden, bunların şerrinden ben Allah'a sığınırım kardeşim.
Peki ya cevap verirse? Peki cevap verebilirse sözlerini geri alacak mısın abi?
Lan veremez, veremez. Öyle bir ihtimal yok. Öyle bir ihtimal yok. Veremez.
Peki yayına gelebilir mi? O yer mi?
Ona da gelemez.
Ya bak gelsin ya, ben çok şey yapmayacağım, dokunmayacağım çok ya. Çok dokunmayacağım Raşit. Yapma. Mehdi Mesih. Yapma.
Gelemez, gelemez. Onun katılacağı kanallarda o böyle pohpohlanması lazım. İşte Mehdi'nin Mesihliğine vurgu yapılması lazım. Onu pohpohlamak lazım.
Övülecek.
Övmek lazım. Yani onun katıldığı programlar, evet onun katıldığı programlar hep öyle.
Kontra soru olmayacak.
Kontro sorularda belli, cevabı belli olan kontro sorular olacak ki cevap verebilsin, kıvırabilsin.
Başka türlü diyorsun bu iş nanay.
Nanay tabii. Nanay. Ya bu adamlar Mehdi Mesih olduklarını iddia edeceklerine bence Deccal olduklarını falan iddia etsinler.
O zaman daha doğru olur diyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi, mesela başka birisi var. Önce Mesih'im mi ne diyordu, bir şey diyordu ya da Mehdi'yim mi bir şey. Sonra ikisini birden aldı. O da özendi Raşitçiğimize. İkisini birden aldı. Rüyasında geliyormuşmuş işte Putin'i kurtarmış, Erdoğan'ı kurtarmış falan. En azından Muhammed Raşit böyle papeller atmıyor.
Bu arada sevgili Douglas, bir de vereyim. Bu kendini Mehdi Mesih olarak iddia eden arkadaş biraz daha böyle devam ederse, kendine biraz daha böyle risk toplamaya devam ederse, örgüt kurmak, tamam mı? Peygamber sıfatının kullanılması ve dolandırıcılık suçlamalarıyla kendine suç duyurusunda da bulunabilirim. O zaman da iddia etsin de göreyim.
Bizzat sen bulunabilirsin yani.
Bizzat ben bulunabilirim.
Niye abi, suç mu işliyor yani bu adam? Bunu mu demek istiyorsun?
Örgüt kurmak bir suçtur.
Niye yasal örgüt kuramaz mı?
Anayasal suç. Anayasal bir suçtur. Tamam mı? Hadi ondan düşsün. Peygamber sıfatını kullanmak da bir suç.
Ahlaken de uygun değil, etik olarak da uygun değil zaten. Dinen de uygun değil, doğru mu?
Hadi o da düşsün ama dolandırıcılık var.
Niye buradan para mı kazanıyor bu adam?
Kazanıyor demedim. Dolandırıcılık illa para kazanmakla olmaz. Mesela ben sana en basit örneğini şöyle vereyim. Bir karı koca evlendikten sonra koca kadına dava açmıştı. Niye? Yüzünde estetik var. Ve karısı bunu kocasına hiç söylememiş. Kadın dolandırıcılıktan ceza aldı.
Bir de bir tane kadın kocasına dava açtı sabah bana günaydın demedi diye. O da davalık oldu yani. Bu da çok önemli bir konu. Şimdi Muhammed Raşit'ten daha önemli bir konu. Yapma etme.
Tabii canım. Bizim sokaktaki köpek bile ondan daha önemli.
Bir konu. Son lafların neler abi?
Valla ben söyleyeceğimi söyledim sevgili Muhammed Raşitciğime. Kendisine suç duyurusunda bulunacağım. Eğer biraz daha Atatürk'e, Cumhuriyet'e hakaret etmeye devam ederse, tamam mı? Atatürk'ü Koruma Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiyle
<laughs> Yani bu adam yaşadığı ülkeden haberi yok ya. Nerede yaşıyorsun sen? Hangi ekmeğin suyunu ekmeğini yiyip içiyorsun ya?
onu geçiyorum, onu geçiyorum, onu geçiyorum.
Sen neye yani? Ne bu?
Yayınlarında biraz daha ben Mehdi'yim, ben Mesih'im devam ederse, bu cümleleri kullanmaya devam ederse hem örgüt kurmak, hem peygamber sıfatını kullanmak hem de dolandırıcılıktan kendisine suç duyurusunda bulunacağımı da beyan ediyorum.
Abi belki de istediği şey bu zaten. Belki gündeme gelmek için. Birisi bana dava açsın da gündeme geleyim.
Gelsin. Sonra ne olacak?
Ünlü olayım. Ünlü olayım falan. Hasan Mezarcı gibi ünlü olayım diyor mesela.
Yok, herkes Hasan Mezarcı gibi olamaz.
Ya bitti o. Artık onun şeyine oturamazsınız yani.
O, o bitti.
O en azından orada otururken oturamazsınız.
Ondan
Oturuyorsanız da artık bilemem.
olsa olsa Jet Fadıl olur.
Sen de yani abi vur dedik öldürdün ya.
<laughs>
Vur da demedik Muhammed Raşit yani vur derken sana zaten vuran vurmuş diyeceğim de olmayacak. Hemen yine hakaret edeceksin.
Şimdi Fadıl abiden
Ama yani Yaşar Paşaoğlu yaşıyor olsaydı bugün o senin sakallarını yolardı, onu bil.
Fadıl abiden de özür dilerim ya. Kimse onun eline su dökemez şimdi. Fadıl Akgündüz'ün eline kimse su dökemez.
Şimdi bitirmenin önceki son 30-40 saniye desek. Şu an herkesi unut. Bu laflarınla bitecek. Direkt olarak Muhammed Raşit karşında gözlerine bakarak konuştuğunu düşün ve böyle bitirelim.
Onda o yürek yok ki benim gözlerime bakarak konuşsun.